Yeah, yeah. Cihan Carlo.
Evet, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili kardeşlerim, aziz dostlarım, herkese yeni bir videoyla merhabalar değerli kardeşlerim. Dün akşam canlı yayında biraz para attılar kardeşlerimiz sağ olsunlar. Biz de hemen dedik ki bir uzun video çekelim ve piyasanın nabzını değerli kardeşlerim benim, ee, piyasanın nabzı hakkında biraz bilgiler verelim dedik. yirmi yedi Haziran Perşembe günü bugün değerli dostlar. Bugün bahsedeceğimiz konular Bitcoin, altın, borsa, yani genelleme bir e, video olacak. Öncelikle umarım keyifler iyidir. Umarım iyisinizdir değerli dostlarım. Sizlerden ricamız videoya başlamadan önce videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanızdır değerli kardeşlerim benim. Şimdi konuya altınla başlayalım. Altın iki bin üç yüz dört on seviyesinde, ons seviyesinde altın yoluna devam ediyor değerli kardeşlerim benim. Altının ilk altı ay içerisindeki rekor seviyesi ons olarak iki bin dört yüz, e, yanlış hatırlamıyorsam iki bin dört yüz otuz iki bin dört yüz kırka kadar veya iki bin dört yüz elliye kadar bir yükselişi oldu ons olarak. E, aynı zamanda doların, dövizin de artmasıyla birlikte altında rekor fiyatları gördük. E, bu süreçten sonra altında tekrardan bir rekor fiyat görecek misiniz? Evet, göreceksiniz. İkinci altı ayda tekrardan, yani on, on bir, on ikinci ayda bekliyorum ben bu atağı tekrardan. Ee, on, on bir, on ikinci ayda bir e, altında atak göreceğiz. Yeni bir rekor seviyesi olacak. Bu rekor seviyesi iki bin dört yüz ellilerin falan da üzerine çıkarak bu rekor tamamlanacak. Bunun yanı sıra değerli kardeşlerim benim, dövizin de artışta altının fiyatında etkisi olacağını düşünüyorum. Çünkü döviz fiyatlarında da bir yükseliş bekliyoruz. Yani gümüşle altın tekrardan bir rekor kıracaktır on, on bir ve on ikinci ayda. Herkesin haberi olsun değerli kardeşlerim. Gelelim Borsa İstanbul'a. Borsa İstanbul'la alakalı zaten pek fazla bir şey söylemeye gerek yok. Yatırımcılar bizim grubumuzda bulunuyorsa veya bizi takip ediyorsanız zaten Borsa İstanbul'la alakalı bir problem yaşama durumunuz yoktur. Borsa İstanbul sabırsızların parasını alır, sabırlıların cebine koyar. Bunu zaten pek fazla artık yani anlatmaya gerek yok. Borsanın zaten mantığı budur. Borsa oyun alanı değildir. Bu nedenle bizim borsada ilk söylediğimiz hedef neydi? İlk altı ay için dokuz bin beş yüz, on bin beş yüz. on bir bin yüz geldi. E şimdi diğer türlü ne söylüyorum ben? on bir bin yüzden bir düzeltme yedik. İnşallah daha fazla yeriz. dokuz bin beş yüzlerin altına iner inşallah. E şimdi ikinci altı ayda ne yiyeceksiniz? Yeni bir rekor göreceksiniz ikinci altı ayda. Yine on, on bir, on ikinci ayda muhtemel odur ki olacak bu.
Ee, Borsa İstanbul'da on iki bin beş yüz on dört bin bandı arası, on beş binde sürpriz değerli kardeşlerim benim. Beklediğim olay, e, beklediğim endeks seviyesi budur. Borsa İstanbul'da ilk altı ayda spek hisseler yerinden hareket etti. Tabii ki majör hisseler de bunları takip etti. Ama en büyük farkı spek hisseler gösterdi. Aslında spek hisse diye bir şey yoktur. Sabırsız yatırımcı vardır. Ee, lazım olan parayı borsaya yatıran yatırımcı vardır. Onun dışında spek hisse dediğimiz yüksek riskli, e, hisselerdir. İkinci altı ayda da majör dediğimiz hisselerin yükselişini göreceksiniz. Geçtiğimiz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonuna giriş yaparken Borsa İstanbul yüzde yüz yirmi sekiz kazandırmıştı. Bu sene de iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört bandı aralığında, iki bin yirmi dört iki bin beş bandı aralığında değerli kardeşlerim, Borsa İstanbul'da yüzde yüz altmış civarında bir kazanç beklediğimi belirtiyorum. Sakin olun, bizi takip edin. Borsa grubumuz var, orada da yerinizi alabilirsiniz. Dövizin artacağını düşünüyorum. Mehmet Şimşek, senin yaptığın şu andaki hiçbir olay bir ekonomistin veya bir finansçının yapacağı olaylar değil. Senin şu anda yerinde çocuk olsa zaten millete vergi geçirmeyle bu senin yaptıklarını çocuk da yapar. Sayın Mehmet Şimşek. Dolayısıyla dolar artacaktır, euro artacaktır. Dolarda otuz sekiz görürüz en kötü. En iyi şartlar kırk kırk beşlere gider. Bunları şu anda yapmış olduğu hiçbir politika tutmuyor. Mehmet Şimşek tasarruf diyorsa altındaki Mercedes, e, on beş milyonluk arabayı bir küçültsün. Ondan sonra millete tasarruf yaptırsın. Yani sana başında eyvallah dedik de sen de kusura bakma da işin şeyini çıkardın. Kral. O yüzden sana saygı duymadığımı buradan belirtmek isterim. Yani saygı duyduğumuz Mehmet Şimşek ilk başta gelip rasyonellikten bahsedip sonrasında milletin ya adam gidip ucuza diyor ki ben bu terliği burada daha ucuza buldum. Gidip ona vergi koyuyor. Ya böyle bir saçmalık olabilir mi kardeşim? Milletin açığını kovalamak bu farklı bir durumdur. Söyleyeceklerim bu kadar dövizle alakalı. Bitcoin, kripto paralar. yedi bin dolarlık düşüş geldiğinde ben size ne söylemiştim? Demiştim ki bu Bitcoin'in buradan düşüş yapması lazım. Veya yukarıya doğru üç bin dolarlık düzeltme yapıp belli bir süre buralarda kalıp artık geri dönmesi lazım. E ne oldu? yedi bin dolarlık düşüşten sonra Bitcoin seksen yani yetmiş iki bin dolarlara spek bir yükseliş yaptı. Olmaması gereken seviyelere yükseldi. Üzerine basa basa bu seviyelerde alınmaz, bu seviyeler tehlikeli. Şu anda spekülasyon olduğunu zaten basa basa söyledik. Ve yetmiş iki bin dolarda benim atmış olduğum yine burada videosu var. on üç bin dolarlık düşüşü herkes beklesin demiştim. Bitcoin yetmiş iki bin dolardan yetmiş iki bin dolardan elli sekiz bin dört yüz dolara düşerek on üç bin dolarlık düşüş yaptı. on üç bin dolarlık düşüşü yaptığında ben ne söyledim? Dedim ki kardeşlerim buradan artık düzeltme yapması lazım. Onu gruba paylaştım. üç bin beş yüz dolar falan. altmış iki bin sekiz yüz geldi. O düzeltmeyi de yaptı. Artık Bitcoin için karar vakti. Bitcoin burada altmış iki bin iki yüz seksenin üzerine kendini attı attı atamadı. Bu düşüş derinleşir. Bu düşüş on üç bin dolardan on yedi bin dolarlığa dönüşür ve düşüş elli dört bin dolara kadar devam etme olasılığı vardır. Bunları bir kenara bırakalım. Altcoin'lerdeki düşüş de tabii ki buna bağlı olarak devam etmektedir. Şahsi pumplarla piyasa ne kadar düşse de coin'ler kendilerini bir amorti ettiler değerli kardeşlerim benim. Şu anda ne olursa olsun şunu unutmayın. Biz burada işin başındayız. Şu anda coin'lerde alım fırsatı da var. Coin grubuna girmek isteyenler dahil olsunlar. Hisse grubuna girmek isteyenler dahil olsunlar. Her şey Allah nasip ederse on, on bir, on ikinci aya kadar olacak ve bitecek. Ne olursa olsun Bitcoin nereye giderse gitsin dönüp dolaşacağı yer küftü, küfçü dükkanıdır. Biz piyasadan minimum seksen bin, maksimum yüz binde kaçacağız. Coinlerimizle birlikte. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Umarım dileklerimizin hepsi gerçekleşir. Kardeşlerim, elimizden geldiğince kanalımızı takip edip Gold üyelik alalım. Gold üye. Şu anda altmış T L. Aylık altmış T L. Ee, bu artmadan herkes Gold üyeliklerini yapsın. Bizim bir üç yüz tane Gold üyeye ihtiyacımız var. Videoların devamlı gelmesi için. Ee, bu maliyetlerin karşılanması için. Çünkü haftada ikişer tane video atsak dört bin lira yapıyor. dört, sekiz, on altı bin lira sadece haftada ikişer video yaptığımızda bunun kurgulanması, çekimi falanı filanı maliyeti. Ee, en azından bu maliyetleri çıkartalım. Ee, bu maliyetler üç yüz üye, şu anda elli üye olduk. Ee, daha gruplarıma da paylaşmadım. iki yüz elli tane daha üyemiz olduğunda değerli dostlarım benim, gruplarımıza, e, üyelerimize özel çekeceğimiz videoyu bir gün öncesinden soracağız. Kardeşlerim hangi videoyu çekelim diye. Bunları sizlere o Gold üyelerimize soracağız. Gold üyelerimize özel bir kaldıraç grubu geliyor şimdi. Hazırlığını yapıyoruz. Hepinizi öpüyorum. Finansla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yeah, yeah, yeah. Cihan Carlo. Cihan Carlo.